Adım Gazi Atasoy. 1979 yılında Kırşehir Kaman ilçesinde dünyaya geldim. 1998 yılında NOKSEL firmasına başladım. Bisiklet sporuna bundan 5-6 yıl önce başladım. Grup halinde giden bisiklet takımını gördüm. Ve Hendek'te bulunduğum yerde bisiklet takımının olduğunu öğrendim. Bisiklete başlangıç tarihimde o zaman başladı. NOKSEL firmasının vermiş olduğu iş güvenliği eğitiminde gerek normal yaşamımda gerek bisiklet sporunda bana çok şeyler kattı. NOKSEL firmasında işe başlayacağımız zaman gerekli güvenlik önlemlerini aldıktan sonra işe başlıyorsun. Bisiklet sporu da aynı şekilde. Yani herhangi bir tura çıkmadan önce gerekli güvenlik önlemlerini de alıyorsun. Kaskını takıyorsun. Lastiklerin havasına bakıyorsun. Zincirlerin yağına bakıyorsun. Ayakkabını giyiyorsun. Bütün teçhizatlarını giydikten sonra bisiklet sporuna başlıyorsun. NOKSEL firmasında almış olduğum güvenlik eğitimleri bisiklet sporunu icra etmemde bana çok yardımcı oldu. Bunun için NOKSEL firmasına çok teşekkür ediyorum.